Bir tane adam gelir ki sinema tarihine ya da sanat tarihine böyle bakın. Siz Tarkovski'yi, Bresson'u, Dostoyevski'yi, Nietzsche'yi sonuç olarak biliyoruz. Bir de bu sebep olarak, başlangıç olarak bakalım bir. Kimsenin, Dostoyevski dediğiniz adam, kimsenin inanmadığı, babasının bile nefret ettiği kumarbazın, yalancının tekiydi. Kafka dünyanın en aptal ve cesaretsiz adamlarından biriydi dışa dönük olarak. Kendisi için ölümü göze almış, sevgilisi için patronundan 2 saat izin alıp gidemeyen bir adamdı. Ama iş dünyasında her şeyden soyutladığında işte ceza sömürgesini, köy doktorunu yazabilen adamdı. O köy doktorunu öyle yazabilirsin ancak. Bu arada yani bir okuyun şeyi, köy doktorunu, hani okumayanlar varsa ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Ya bir evin odasının küçük penceresinden kafasını uzatmış bir at niye yazdıysa onu hiçbir şekilde anlamlandıramazsınız.
Peki.
Ama belki 30 sene geçmiştir, o atın verdiği o duyguyu hala unutamadım yani. Ve bunu yazabilmesinin sırrını formüle ederek söyleyemeyiz. Ama ancak ne bileyim çocukluğumuza dair kendimizi çok yalnız hissettiğimiz bir şeye dair bir şeyleri düşünürsek biraz yakınlaşabilir ve anlayabiliriz. Ve senaryo yazmak kesinlikle böyle bir şeydir. Ya da herhangi bir hikaye yazmak.